Bu dersimizde toplam ve fark formülleri ile ilgili karışık sorular çözeceğiz. yedi, sekiz, dokuz ve onuncu ders tamamen toplam ve fark formülleri ile ilgili çok geniş soru yelpazesinde farklı sorular çözeceğiz. Bunun için bu tür sorular genel tekrarlarda ve konunun kavranması için çok önemli. İlk sorumuzla başlıyoruz. Sinüs yüz on beş derece çarpı kosinüs otuz beş derece eksi kosinüs yüz on beş derece çarpı sinüs otuz beş derece bölü kosinüs derece çarpı kosinüs beş derece artı sinüs seksen beş derece çarpı sinüs beş derece. Bizim için fonksiyon takibi önemliydi. Sinüs yüz on beş derece, kosinüs otuz beş derece. Aradaki işaret eksi kosinüs yüz on beş derece çarpı sinüs otuz beş derece. Burada verilen ifade sinüs alfa eksi beta açılımıdır. Ve paydaya baktığımda kosinüs seksen beş çarpı kosinüs beş derece artı sinüs seksen beş derece çarpı sinüs beş derece. Paydadaki ifademizde kosinüs alfa eksi beta açılımıdır. Bundan dolayı yukarısı sinüs yüz on beş derece eksi otuz beş derece olacak ve paydamız ise kosinüs seksen beş derece eksi beş derece olacak ve ifadenin eşitini yazıyorum. Yukarısı sinüs seksen derece, paydamızda da kosinüs seksen derece olacak. Bu ifade de sinüs seksen derece bölü kosinüs seksen derece de tanjant seksen dereceye eşittir. Sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olur. İfadesinin değeri kaçtır? Tanjant sekiz derece eksi tanjant yirmi sekiz derece bölü bir artı tanjant sekiz derece çarpı tanjant yirmi sekiz derece. Burada verilen açılım tanjant alfa eksi beta açılımıdır. Ve devamında çarpı diyoruz. İkinci ifadedeki fonksiyonlara bakıyorum. Kotanjant on beş derece çarpı kotanjant beş derece eksi bir var. Paydada da kotanjant on beş derece artı kotanjant beş derece var. Buradaki açılımda kotanjant alfa artı beta açılımıdır. Ve artık fonksiyonları yazıyorum. Burası tanjant sekiz eksi yirmi sekiz derece çarpı diğer fonksiyonumda kotanjant on beş artı beş derece olur. Buradaki fonksiyonum tanjant eksi yirmi derece olacak çarpı diğer fonksiyonumda kotanjant yirmi derece olur. Tanjant fonksiyonu tek fonksiyon olduğu için içindeki eksiği başına alır ve eksi tanjant yirmi derece çarpı kotanjant yirmi derecede eksi bire eşittir ve doğru cevap B seçeneği olur. yedi x eşittir pi bölü iki olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? yedi x pi bölü iki eşitse yani yedi x doksan dereceye eşitmiş. Bunun dışında ifadede fonksiyon takibi yaptığımda sinüs üç x çarpı kosinüs iki x aradaki işlem artı kosinüs üç x çarpı sinüs iki x. Burada verilen ifade sinüs alfa artı beta açılımıdır. Paydadaki fonksiyonları takip ediyorum. Kosinüs dört x çarpı kosinüs iki x aradaki işlem artı sinüs dört x çarpı sinüs iki x. Paydadaki işlemde kosinüs fark açılımıdır. Alfa eksi beta olacak. Şimdi değerleri yerine yazıyorum. Paydada sinüs birinci açı üç x artı ikinci açı iki x. Paydada kosinüs birinci açı dört x, ikinci açı iki x. Bu ifademiz de sinüs beş x bölü kosinüs iki x olur. Burada da şuna dikkat ediyorum. beş x ve iki x tümler açılardır. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü yedi x doksan derece ise beş x ve iki x de birbirinin tümleridir. Bundan dolayı buradaki fonksiyonları birbiri türünden yazarsam paydaki fonksiyonum sinüs beş x, paydadaki fonksiyonum da kosinüs iki x'in tümleri beş x'tir ve fonksiyon da sinüse dönüşür. Sonuç itibariyle sinüs beş x bölü sinüs beş x bire eşittir. Sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği olur. İfadesinin değeri kaçtır? İfadeleri takip ediyorum. Sinüs on beş derece çarpı kosinüs beş derece, aradaki işlem eksi kosinüs on beş derece çarpı sinüs beş derece. Buradaki ifade sinüs alfa eksi beta açılar farkıdır. Bölü, biz bunu kesir çizgisiyle yapalım. İkinci ifadem tanjant üç derece artı tanjant yedi derece bir eksi tanjant üç derece çarpı tanjant yedi derece. Buradaki açılımda tanjant alfa artı beta açılımıdır. Şimdi değerleri yerine yazıyorum. Sinüs on beş derece eksi beş derece bölü paydamızda da tanjant üç derece artı yedi derece. Bu da eşit olacak sinüs on derece bölü tanjant on dereceye. Sinüs on derece bölü tanjant on dereceyi sinüs on derece bölü kosinüs on derece yazabilirim. Ve paydadaki ifade takla atarak yukarı çıkar. Burada sinüs on dereceler sadeleşir. İşlem sonucu kosinüs on derecedir. Ve doğru cevap E seçeneği olur. Tanjant on sekiz derece artı tanjant elli dört derece ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Biz tanjant on sekiz dereceyi sinüs on sekiz derece bölü kosinüs on sekiz derece yazabiliriz. Artı tanjant elli dört dereceyi de sinüs elli dört derece bölü kosinüs elli dört derece yazıyorum. Ve burada kesirli İşlemleri yapabilmem için payda eşitlemem gerekiyor. Bundan dolayı birinci kesrimi kosinüs elli dört derece ile çarpacağım. İkinci kesrimi de kosinüs on sekiz derece ile ve eşittir diyorum. Sinüs on sekiz derece çarpı kosinüs elli dört derece artı diğer ifadem de kosinüs on sekiz derece çarpı sinüs elli dört derece ve paydamızda da kosinüs on sekiz derece çarpı kosinüs elli dört derece olacak. Bu eşitlikteki trigonometrik fonksiyonları takip ettiğimde sinüs on sekiz derece çarpı kosinüs elli dört derece, aradaki işlem artı kosinüs on sekiz derece çarpı sinüs elli dört derece. Burada verilen açılım sinüs toplam formülüdür. Bundan dolayı eşittir diyorum. Yukarısı sinüs on sekiz artı elli dört derece olacak ve paydamızda da kosinüs on sekiz derece çarpı kosinüs elli dört derece var. Eşittir diyorum. Burası sinüs yetmiş iki derece olacak. Paydamızda kosinüs on sekizin tümleri yetmiş iki derecedir. Bundan dolayı kosinüs on sekiz yerine sinüs yetmiş iki derece yazabilirim eşitini. Çarpı kosinüs elli dört derece yazıyorum. Ve burada sinüs yetmiş iki dereceler sadeleşir. Sonunda bir bölü kosinüs elli dört derece kalır. Şıklara baktığımda böyle bir ifade yok. Bu ifadenin eşiti de sekant elli dört derecedir ve doğru cevap B seçeneği olur. Yine bir ifade verilmiş ve ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? İfademe baktığımda kotanjant kırk derece, kotanjant kırk dereceyi kosinüs kırk derece bölü sinüs kırk derece yazabilirim. Artı tanjant on dereceyi sinüs on derece bölü kosinüs on derece yazabilirim. Ve burada da payda eşitlersem birinci ifademi kosinüs on derece ile çarpacağım. İkinci ifademi sinüs kırk derece ile. Kosinüs kırk derece çarpı kosinüs on derece artı sinüs kırk derece çarpı sinüs on derece olacak. Paydada ise sinüs kırk derece çarpı kosinüs on derece olur. Bu ifadenin paydaki trigonometrik fonksiyonlarına bakıyorum. Kosinüs kırk çarpı kosinüs on, aradaki işlem artı sinüs kırk çarpı sinüs on. Buradaki açılım kosinüs fark açılımıdır. Bundan dolayı kosinüs kırk derece eksi on derece yazıyorum. Paydamızda da sinüs kırk çarpı kosinüs on derece var. İşlemi devam ettirdiğimde yukarısı kosinüs otuz derece, paydamızda da sinüs kırk derece çarpı kosinüs on derece olur.
Bir de şimdi paydadaki ifademiz var. Kosekant kırk derece çarpı sekant on derece. Bu ifadeyi de burada açıyorum. Kosekant kırk derece bir bölü sinüs kırk derece demektir. Çarpı sekant on derecede bir bölü kosinüs on derecedir. Bu çarpımın eşiti de bir bölü sinüs kırk derece çarpı kosinüs on derece olur. Ve buradaki ifademizin paydasında bir bölü sinüs kırk derece çarpı kosinüs on derece var. Paydadaki ifade yukarı çıkarken ters çevrilip çarpılacağından dolayı buradaki sinüs kırk derece ile kosinüs on derece sadeleşir ve bu eşitliğin sonunda kosinüs otuz derece kalır. Kosinüs otuz derecenin karşılığı da kök üç bölü ikidir. Doğru cevap B seçeneği olur. Kotanjant on beş derece eksi kotanjant otuz derece ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Kotanjant on beş dereceyi kosinüs on beş derece bölü sinüs on beş derece olarak yazabilirim. Eksi kotanjant otuz dereceyi de kosinüs otuz derece bölü sinüs otuz derece olarak yazıyorum. Tabii ki buradaki işlemi yapabilmem için payda eşitlemem gerekiyor. Birinci ifademi sin otuzla, ikinci ifademi sin on beş ile çarpıyorum. Bu çarpımdan sinüs otuz derece çarpı kosinüs on beş derece eksi kosinüs otuz derece çarpı sinüs on beş derece gelir ve paydamızda da sinüs otuz derece çarpı sinüs on beş derece vardır. Burada paydaki açılıma baktığımda sinüs otuz derece çarpı kosinüs on beş derece, aradaki işlem eksi kosinüs otuz derece çarpı sinüs on beş derece. Bu ifade sinüs otuz eksi on beş derece fark açılımıdır ve paydamızda da sinüs otuz çarpı sinüs on beş derece var. Bu da eşit olacak. Yukarıda sinüs on beş derece, paydada sinüs otuz derece çarpı sinüs on beş derece. Sinüs on beş dereceler çarpım durumunda sadeleşir. Buradan bir bölü sinüs otuz derece kalır. Bu da bir bölü sinüs otuzda bir bölü ikidir. Paydadaki bir bölü iki de yukarı çıkması gerekiyor. Yukarı çıkarken ters çevrilir, çarpılır ve sonuç iki olur. Bu ifadenin eşiti E seçeneğidir. Sinüs x eksi kosinüs y eşittir bir bölü dört ve kosinüs x artı sinüs y üç bölü dört olduğuna göre sinüs x eksi y ifadesinin değeri kaçtır? Bizden istenen sinüs x eksi y ifadesi. Bundan dolayı fark açılımını yazıyorum. Burası sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y'dir. Benim bu ifadeye ulaşabilmem için soruda verilen ifadelerin karşılıklı karelerini alıyorum. Buradaki birinci ifademin karesinden sin kare x eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı sin x çarpı kosinüs y artı ikincinin karesi kos kare y olacak. Ve eşitliğin diğer tarafında karesini aldığımda bir bölü on altıdır. Şimdi ikinci ifademin parantez karesini alıyorum. Buradan kos kare x artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı kosinüs x çarpı sinüs y artı ikinci ifademiz sin kare y olacak. Ve eşitliğin diğer tarafında karesini aldığımda dokuz bölü on altıdır. Buradaki açılımları dikkatli incelediğimizde sin kare x ve kos kare x toplamının bir olduğunu biliyoruz. Yine kos kare y ile sin kare y toplamında bir olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı bu ifadeleri taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığımda bu ikisinin toplamından bir gelecek. bir. Daha sonra bu iki ifadenin toplamından da bir gelecek. Artı bir ve ortadaki ifadeleri de artı iki çarpan parantezine alırsam kosinüs x çarpı sinüs y eksi sinüs x çarpı kosinüs y olur. Eşitliğin diğer tarafındaki kesirlerin paydaları aynı. Bundan dolayı dokuz artı birden on bölü on altı olur. İşlemlere devam ediyorum. bir artı bir iki. ikiyi diğer tarafa atıyorum ve iki çarpı kosinüs x çarpı sinüs y eksi sinüs x çarpı kosinüs y eşit olacak on bölü on altı eksi ikiye. Bizden istenen sinüs x eksi kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y değeri. Burada parantez içindeki ifademize baktığımızda kosinüs x çarpı sinüs y eksi sinüs x çarpı kosinüs y. Yani burayı eksi parantezine alırsak bu eksiyi de dışarı alıyorum. Buna göre eksi iki çarpı bu ifademiz sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y olur. Tam istediğimiz ifade olacak ve eşitliğin diğer tarafında da on altı çarpı eksi iki eksi otuz iki artı ondan eksi yirmi iki bölü on altı olur. Burada eşitliğin her iki tarafını eksi ikiye bölüyorum. Eksi ikiler gider. Eşitliğin sol tarafında sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y değeri kalır. Ve eşitliğin diğer tarafında da buradaki ifadenin paydasına bir var. Yukarı çıkıp takla atacak. Eksiler gider. yirmi iki bölü otuz iki olur. Bu da iki ile sadeleşir. on bir bölü on altıya eşit olur. Ve bizden istenen ifadenin doğru cevabı da on bir bölü on altıdır. Doğru cevap B seçeneği olur. Bir sonraki ders soru çözümlerine devam edeceğiz. Başarılar diliyorum.